Alışveriş merkezindeki daha önce denemediğim restoranları deniyorum. Kayseri mutfağı. Çok güzel yemekler var ama yağlama da varmış. Tahin diye bir yer var. Bir de buraya gelelim. Tavuklu bir menü var. Tahin 328, Kayseri 220 lira tuttu. Siz aşağı abone işaretledim. Ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim bugün. Daha önce hiç denemediğim restoranları deniyorum. Ben daha önce hiç yağlama yemedim. Parça parça. Yoğurdumuzu koyalım. Oo, acı bir sos. Ay. Çok güzel. 220 bin lira eder mi? Onu bilemiyorum ama bayağı kıymalı mıymalı bir şey. Tahin de 300 küsür liraydı. Çok pahalıydı ama özene bakın. Tavuğumuzu deniyoruz. Güzel kızarmış bir tavuk. Humusa bakalım. Kremamsı. Gayet güzel. Falafele bakıyorum. Her şey çok güzel ha. Tahinli sos var. Soslar da gayet iyi. Son olarak bu ıspanaklı salataya bakayım. Sonuç olarak tahin çok güzel ama öğlen yemeği için pahalı gibi. Malzeme kalitesi falan 10 numara. Yağlama da tat olarak güzel ama sadece yağlamayla ben doymam. 220 lira o da bana bir tık fazla geldi. Bir daha gitsem arada bir gitmek şartıyla galiba tahini seçerdim.